Çene ekleminin bulunduğu bölge kulağın hemen 1-1,5 santimetre önündedir. Hastalarda eğer bu çene ekleminin çalışma mekanizması bozulmuş ise burada menteşe hareketi yapan eklemin çalıştığı kapsül tam olarak çalışmıyor demektir. Bundan dolayı hastalarda değişik belirtiler ortaya çıkabilir. Ağzını açamama ve kısıtlama gibi problemlerle karşılaşabilirler. Kulak bölgesinde hassasiyet, kulağında çınlama ve dolgunluk, şakaklarında migren benzeri ağrılara ve başının arkasında hatta sırtına kadar vuran ağrılara sebep olabilir. Normal ağrı kesiciler ağrının geçmesine engel olmuyorsa uygun bir tedavi ile hastanın çene eklemleri tedavi edilmelidir.